Erenlerin hürmetine niyet eyledik Dersim'e. Her birimiz bir yerden geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Örs köyüne geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Şah Haydar'a geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Örs köyüne geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Şah Haydar'a geliyoruz. Dostlara gider yolumuz, sevgi muhabbet dolumuz, hizmet bizim şiarımız. Geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Örs köyüne geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Şah Haydar'a geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Örs köyüne geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Şah Haydar'a geliyoruz. Köyümüze selam olsun, gönül muhabbeti olsun, bizden size haber olsun. Geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Örs köyüne geliyor. Geliyoruz, geliyor, Şah Haydar'a geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, Örs köyüne geliyor. Geliyoruz, geliyor, Şah Haydar'a geliyoruz.
Seyyid Hakkı katıl bize, lokmanı paylaş bizimle, el ele gönül gönüle, geliyoruz geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz, Örs köyüne geliyoruz, geliyoruz geliyoruz, Şah Haydar'a geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz, Örs köyüne geliyoruz, geliyoruz geliyoruz, Şah Haydar'a geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz, Örs köyüne geliyoruz, geliyoruz geliyoruz, Şah Haydar'a geliyoruz. Sevgi ve selamlar.
Allah al para senin olsun. Ben yatıyorum.
Bir günde he. Bir günde Elazığ'da Mersin'den geliyorum. Tam Ramazan orucunda evde ne yedimse odur. Onunla geldim Elazığ'a geldim ki dizlerim kırılmış. Her yer kapalı. Bizi tam o çayda çıra yeri yok mu? Orada indirdi. Murat dedi teker patlamış dedi, biz başka ileriye gidemiyoruz. Servisimiz de yok dedi. Başınızın çaresine bakın. Ben dedim ben yine bu hani tren garı yok mu? O tren garının oraya indim, bir büfe açık. Ya dedim abi kurban olayım sana. Ramazandır şimdi hiçbir yer açık değil. Ha şu ardiyada bir paket bisküvi alayım yiyeyim. Çıkayım gideyim dedim. Kardeş dedi sen ne dedi başımın belası mısın dedi git. Al alıysan al almışsın dedi çek git dedi. Ya dedim ver ver aldım bisküvi. Çimento fabrikasından da araba maraba da bilmiyorum. Bir çantam var atmışım sırtıma. Bir elimde de bisküvi ye ye gidiyorum. Tam o çimento tel örgüsünün oraya geldim baktım 3 kişi o yandan geliyor. Vay dedi. Şerefsiz oğlu şerefsiz dedi. Kızılbaş köpek oğlu köpek dedi. Aziz mübarek güvendi ye ye geliyor.
İnsan abi niye küfür ediyorsun ya?
Başladılar tekmelemeye, yumruklamaya. Ben baktım ki beni perişan edecekler. O çantayı mantayı böyle yere attım. Ettim böyle. O yani döndüm ben dedim ulan bir tanesi diyor oğlum yazık günah dedi ya arazdır dedi sen. Bu Aziz mübarek günde niye adama vuruyorsun? He. Zaman geçti. Baktım o harçta hani Kambar ev yoktu. Kalaçı Hanifi de oraya tezgah kurmuş, sıra da bizim. Ben bilmiyorum nereden geldim. Aldım dedi anam dedi kap sırasının yemeği bizde dedi al götür dedi. Hanifi onlara yemek götür. Aldım götürdüm. Yemeği baktım he o beni döven çocuklardan birisi o kabları temizliyor. Dedim Hanifi abi bu arkadaş kim senin neyin dedi. Hanifi'yi çoktan tanıyorum da Hanifi yıllardan beri de oraya geliyor. Ya dedi bir komşunun çocuğu dedi gariban dedi bana dediler götür çalış çalışsın ben de getirdim. Dedim ki Hanifi bunlar beni dedim Elazığ'da çimento fabrikasını orada döveceklerdi. Ben kendimi Elazığ'a verdim zor kurtuldum.
Dedi tamam dedi, sesini etme dedi, çocuk yazık dedi, belki yemek memek yemez. Yemeğimizi yedik, kapları topladım, o kenara koydum. Dedim kardeş ismin ne? Mustafa dedi. Dedim Mustafa iyi bak dedim bana. Sen beni hiç hatırladın mı? Yok kardeş dedi, ben nerede hatırlayayım seni dedi. E dedim siz falan falan tarihte o çimento vakasının tellerini orada bir tane arazi dövdünüz, siz Allah'tan korkmadınız mı? Kardeş sen nerede dedi, kimse yoktu orada dedi. Biz üç kişiydi bir de o dövdüğümüz dedi. Dedim işte o araz benim dedim Mustafa. <laughs> Bu hemen nasıl benim deyince böyle sarıldı bana gerçekten. Hani çocuk gibi bana sarıldı. Kardeş dedi sen nasıl dedi düşündün kendini arazla verdin. Yoksa seni bıçaklarlardı dedi. Yine de ben bırakmadım dedi. Ya. Böyle bir olay da Elazığ'da başıma geldi.